Evet, şimdi meclise dönelim sevgili seyirciler. CHP Ankara Milletvekili, Anayasa Komisyonu üyesi Murat Emir bizlerle birlikte. Murat Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar. Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum size de.
Teşekkürler. Evet, dün yumruklar havada konuştu. Resmen tekmeler de gördük aynı zamanda. Görülmemesi, istenmemesi gereken manzaralar vardı elbette ki komisyon görüşmelerinde. Şimdi bu kavgalar neticesinde kabul edildi ve 10 Mayıs'ta yapılacak ilk tur oylama ve genel kurulda bakalım neler olacak, neler yaşanacak. Ancak tabii bu kavgayı bir değerlendirelim, öyle geçelim diğer başlıklara da. Neler oldu dün? Bir kısaca onları alalım. Buyurun.
Doğrusu dün tabii tüm Türkiye'nin gözü komisyondaydı, komisyon odasındaydı. Biz de salona ilk girdiğimizde salonda bir savaş düzeninin alındığını, özellikle AKP grubundaki milletvekillerin belli noktaları tuttuğunu, işte bakanın etrafında öbeklendiğini ve bir kıvılcım aradığını fark etmiştik. Dolayısıyla kavganın çıkacağı bizim açımızdan belliydi ve AKP grubu ortamı terörize etmekte ve o çirkin görüntüleri yaşatmakta fazla gecikmedi. Tabii hiç istemediğimiz görüntüler ama hazırlıklı olduğumuz ve AKP'nin özellikle kritik anlarda sürekli yapmaya bizi alıştırdığı görüntüler maalesef.
Evet, evet. Bir taraftan tabii şöyle yorumlar da vardı. İşte engellenmek mi isteniyor, sabotaj mı var gibi yorumlar da geldi. Niçin komisyon bir türlü görüşmelere geçilemedi diye ama dün kabul edildi. Şimdi merak edilen bazı konular var. 17-25 Aralık süreci, örneğin 4 bakanla ilgili konu gündeme geldi mi? Bu dokunulmazlıklar kapsamına girsin denildi mi? CHP'nin bu yönde vardı çünkü önerisi. Buyurun.
Tabii. Şimdi öncelikle ilk söylediğinize bir katkıda bulunmak isterim. Tabii herkes gergindi. HDP'lilerin de çok sakin olduğunu söylemek zor. Ama komisyon çalışmalarının kavga ile engellenme olanağı yok. Çünkü en fazla uzatılabilir.
Hı hı.
Siz de gördünüz. Sonuç olarak orada toplam çalışma saati 8 saatti. Yani o gün bitmesi gerekmezdi veya o kavgalar yaşanmadan da bir şekliyle daha yumuşak, Türkiye'ye böylesine görüntüler yaşatılmadan ve Türk toplumu böylesine kutuplaştırılmadan da bu geçilebilirdi. Yani işte biz acele ettiğimiz için özellikle kavga çıkıyor yaklaşımı doğru değil. HDP'yi de biz bu anlamda engellemeye dönük görmedik doğrusu. Ancak orada olan AKP'nin sıkıştığı anda bunu terörize ederek çözmeye çalışması. Tabii burada asıl görev AKP'ye düşüyor.
Yani bazı milletvekillerinin, Murat Bey, bazı milletvekillerinin özellikle ortamı gerdiği, aslında provoke ettiği de gözlemlendi.
Çünkü komisyonda
Siz de aynı görüşte misiniz?
kesinlikle, kesinlikle.
Kesinlikle öyle oldu. Üstelik de zaten orada komisyon başkanı AKP'li. AKP'li bir bakan var. AKP'nin orada komisyonda ağırlığı var. Daha fazla sayıda milletvekili var. Salonda zaten bulunan milletvekili sayısı bizlere göre en az 4 kat, 5 kat fazla.
Hı hı.
Dolayısıyla sakin olması gereken ve ortamı yumuşatmaya çalışması gereken onlar. Ama tabii ki böyle bir rol oynamadılar. Şimdi bu bakanların dahil edilmesiyle ilgili bizim ısrarımız sürdü.
Evet. Hı hı.
Gerek Bülent Tezcan'ın konuşmasında gerek benim uzun bir konuşma yapma olanağı buldum orada. 100. maddenin mutlaka bunun içerisinde dahil edilmesi gerektiğini, başta Sayın Başbakan olmak üzere şu andaki başbakanların ve daha önceki işte biliyorsunuz bu yolsuzluk soruşturmalarını böyle uyduruk sulh ceza hakimlikleri yoluyla kapatan ve mecliste de çoğunluk olamadığı için meclis kararıyla Yüce Divan yolunu kapatan anlayışın son bulması gerektiğini ve bizim mutlaka 100. maddede bir değişiklik yaparak o bakanlar açısından da ve şu andaki bakanlar ve başbakan açısından da mutlaka dokunulmazlığın kaldırılması gerektiğini, eğer topyekün bir iş yapılacaksa, toptancı davranılacaksa ve bu eğer bir yiğitlikse, mertlikse ve yargıdan korkmamaksa en başta Sayın Başbakan olmak üzere bütün bakanların da buna dahil edilmesi gerektiğini biz ısrarla söyledik ama siz de izlediniz. Bizim bu taleplerimize, önergelerimiz bir karşılık bulmadı.
Evet. Peki şimdi Meclis Genel Kurulu'na gelecek elbette ki. Orada neler yaşanır? Var mı bir öngörünüz? Örneğin şimdi evet hayır oyları da aslında bazı vekiller açıkladılar ama ne bekliyorsunuz?
Şimdi benim kişisel düşüncem aslında Sayın Genel Başkanımız da özellikle bugünkü grup toplantısında vurguladı. AKP burada samimi değil. Çünkü eğer amacı bazı işte teröre yardım ve yataklık yaptığı iddia edilen milletvekillerini yargı önüne çıkartmak ise bunu yapmanın çok daha kısa, çok daha basit bir yolu var. Getirirler meclise, çoğunlukları var ve böylece dokunulmazlıkları kaldırabilirler. Ama amaçları bu değil, asla samimi değiller. Burada bir toptancı davranışla Cumhuriyet Halk Partisi'ni sanki dokunulmazlıkların arkasına saklanıyormuş noktasına itmeye çalışıyorlar. Tabii biz bunu görüyoruz. Elbette bugün yargının ne kadar saraya bağlı olduğunu biliyoruz. Adalet Bakanlığı'nın yargı üzerindeki etkinliğini çok iyi biliyoruz. Hakimlerin, savcıların miting meydanlarından, muhtar toplantılarından emir aldığını çok iyi görüyoruz.
Hı hı.
Ancak yine de biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ilkesel duruyoruz. 2000'li yıllarda ne dediysek 20 yıldır ne söylüyorsak aynısını söylüyoruz. Milletvekilinin ifade özgürlüğü, kürsü dokunulmazlığı sonuna kadar genişletilmeli ama onun dışında özellikle yüz kızartıcı suçlar açısından ve diğer suçlar açısından hiçbir şekilde bu şu haliyle dokunulmazlık gerekli değil ve dokunulmazlıkların daraltılması gerekiyor. Dolayısıyla biz de bu anlamda hem bakanların ve başbakanın dokunulmazlığının kaldırılmasının, yani 100. maddede bir değişikliğin mutlaka genel kurulda gündeme getirilmesi için mücadele edeceğiz. Aynı zamanda biraz önce ifade ettiğim gibi 83. maddede milletvekilinin kürsü dokunulmazlığını teminat altına alan ama aynı zamanda da milletvekilinin hem teröre yardım yataklık gibi suçlar hem de yüz kızartıcı suçlar açısından dokunulmazlığını sonuna kadar kaldıran ve çok daha önemlisi kalıcı bir düzenleme. Biliyorsunuz şu haliyle 83. madde anayasaya ve hukuka aykırı olarak geçici bir düzenlemeyle düzeltilmeye çalışıyor. Kalıcı bir düzenleme olması noktasında ısrarımızı, kararlılığımızı sürdüreceğiz. Ama komisyondan aldığımız izlenime bakarsanız AKP'nin bu noktalara gelmesi uzak görünüyor. Çünkü onların derdi çok başka ve de yine böyle ortamın terörize edildiği, kavganın, gürültünün, tekmelerin, yumrukların uçuştuğu genel kurul çalışmaları yaşama olasılığımız, riskimiz görülüyor doğrusu.
Evet. Evet. Yani aslında şöyle mi demek gerekiyor özetle, AKP şunu mu istiyor? Evet, her türlü dokunulmazlık, her türlü suça dokunulabilir ama hırsızlık, yolsuzluk ayrı bir tarafta dursun gibi bir hava mı var?
Sakın bize dokunmayın diyorlar.
Evet.
Ya yapılan odur. Zaten sayılara baktığınız zaman şu andaki dokunulmazlık dosyalarına baktığınız zaman en fazla Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğunu görüyorsunuz. En fazla Sayın Genel Başkanımıza ait dokunulmazlık dosyaları var.
Hı hı.
Ve biz de hodri meydan diyoruz. Kimsenin bizim milletvekili yapmak için böylesine dokunulmazlıklara ihtiyacımız yok. Ama sizin hırsızları korumak gibi, yolsuzları korumak gibi bir özelliğiniz var ve bunu sonuna kadar yapıyorsunuz. Bugün de bunu yapmaya devam ediyorsunuz noktasında biz bu davranışlarını ve samimiyetsizliklerini teşhir etmeye devam edeceğiz.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyoruz Murat Emir, aktardığınız bilgiler ve yorumlarınız için. Kolaylıklar diliyoruz çünkü hiç kolay değil, gördük görüntülerde mecliste çalışmak artık çok zorlaştı. Evet. Biber gazı, tomalar derken sokakta görüyorduk o görüntüleri ama meclise de gerekecek gibi görünüyor bu gidişle.
Ya gerekebilir elbette ama bizim buradaki duruşumuz Sayın Genel Başkanımız da defalarca yapabilir, defalarca ifade etti.
Böyle bir şey yapar mı AKP?
Eğer bu ülkenin akademisyeni, aydını, yazarı, işçisi, emekçisi hapislere gidiyorsa, yargılanıyorsa, tutuklu yargılanıyorsa haksız bir biçimde yıllarını işte biliyorsunuz ordumuzun seçkin generalleri yıllarını hapishanelerde geçirmek zorunda kaldılar.
Evet.
Bunların uyduruk mahkemeleri, sahte delilleri yüzünden. Bu bedel ödenecekse Cumhuriyet Halk Partisi de milletvekilleri de bu bedeli ödemeye hazırdır.
Bu bedelin bir parçası orada yumruk yemekse, gaz yemekse, polis tarafından veya milletvekilleri tarafından darp edilmekse biz bu bedeli de ödemeye elbette ki hazırız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Tekrar kolaylıklar diliyoruz size. Evet sevgili seyirciler, meclisteki dünkü havayı aldık aslında ama tabii artık gözler 10 Mayıs'a çevrildi. Bakalım genel kurulda neler yaşanacak? Meclis hakkında fezlekesi olan vekillerin yargılanabilmesi için gelecek hafta mesai yapacak ve düzenlemede ilk tur oylamada 10 Mayıs'ta gerçekleştirilecek.